Merhabalar hanımlar, Sırma'nın İğne Oyası Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sıralı bir model yapacağım size, çıtı pıtı bir örnek. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle yazmamızla aynı renk ipimizle bütün yazmamızın etrafını zürafayla tamamlıyoruz. Daha sonra tekrar aynı renk ipimizle ilk taban kısmını yapacağız arkadaşlar. O yüzden ilk zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Fil dişi yapacağız ilk olarak. Şöyle. Biraz fil dişinin yüksek yaparsak daha güzel olacak. Bu şekilde göstereceğim size. Yani elimize şöyle tutup biraz daha yüksek atmasını sağlayalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane fil dişi yapıyoruz. Bir tane boş zürafa yapıyoruz. Bu şekilde bir tane fil dişi yapıyoruz tekrar. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane fil dişi yapıyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz. Bu şekilde ilk aşamamız devam ediyor. Sıralı güzel bir model. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Bir fil dişi yapıyorum. Bu şekilde ilk aşamamız yapılıyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere ikinci aşamayı göstereceğim. Birkaç tane daha yanına yapıp bu şekilde ilk taban kısmımızı yapıyoruz, hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi üst kısma geçiyoruz. Ben pembenin üzerine beyazı yakıştırdığım için, yazmam da sade olduğu için beyaz ipimi iğnemden geçirdim. Yaptığım bu fil dişinin tepe noktasına sabitliyorum ipimi. Şöyle göstereyim size. İki tane kirpik yapıyorum buraya. İki tane kirpik yaptıktan sonra son yaptığım kirpiğin içerisine tekrar düğüm atıp buraya da iki küçük kirpik yapıyorum.
Bu şekilde. Daha sonra yanımızdaki fil dişine tekrar düğümümü atıyorum. Bu şekilde aşağı iniyorum arkadaşlar. Tekrar buraya da iki tane kirpik yapıyoruz. Tekrar tepe noktasına sabitleyip iki tane de küçük kirpik tepesine yapıyoruz. Çok çıtı pıtı bir model. Yanımızdaki fil dişine tekrar sabitliyorum. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu bence. Bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açarsanız size anında bildirim gelecektir. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar size. Ben bu iki tane daha tamamlayıp size göstereceğim bitmiş halini. Modelimizi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bence çok çıtı pıtı, güzel, zarif bir model oldu. Aynı zamanda sık sıralı. İnşallah siz de beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka örneklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.